Bugün herhangi basit bir mevzuda, yani Müslümanlar, müminler arasında çıkan herhangi bir basit mevzuda Kur'an, Kur'an'ın o meseleyi çözeceğine dair müminlerin hiçbirinde bir inanç yok. Yok inanç. Tam tersi. Kur'an'ın o meseleyi karmaşık, girift, içinden çözülemez, çıkılamaz, çözülemez bir mesele getireceğine dair müminlerin kafasında Kur'an'la ilgili düşünceler bu. Bırakın kadın erkek meselelerini çözmeyi, diyorum ya, en basit bir mevzuda bile Kur'an'ın çözüm getireceğine, çözüm getirdiğine inanmıyor insanlar. Müminler kendi şu mutsuz hayatlarında, hayatlarında mutluluk bulmak için hep Kur'an'ın dışında çözüm arıyorlar. Bu Kur'an sadece müminlerin sorununu çözmek için gelmedi. Bu Kur'an insan türünün tamamının sorunlarını çözmek için geldi. Bu Kur'an'ın iddiası pembe pancurlu mutlu evler oluşturma iddiası değil. Bu Kur'an'ın iddiası dünyayı cennete çeviririm iddiası. Kur'an bunun iddiasındadır. Kur'an iddiaları evrensel olan bir kitaptır. Hiçbir zaman mahalli bölgelere sıkıştırılamayacak bir yapıda, yapısı vardır. Hiçbir zaman. Ama diyorum ya, bugün müminleri bile Kur'an'dan, hayat Kur'an'ın dünyadaki tüm meseleleri çözecek kapasitede olduğuna dair bir inanç yok müminlerde. Bir inanç yok. Neden böyleler? Çünkü geçmişteki ve şimdiki ulemanın Kur'an'a yaklaşım biçimi Kur'an'ın sorun çıkaran bir kitap olduğu üzerindedir. Açın herhangi bir tefsiri. Açın herhangi bir tefsiri. Üzerinde ihtilaf edilmeyen bir tane ayet bulun, bir tane. Bulamazsınız. Peki tefsirler böyledir de rivayetler öyle değil midir? Hakkında en fazla ravinin olduğu, mütevatirin mütevatiri olan en mütevatir hadis veda haccıdır. yüz elli bin dinleyeni vardır rivayetlere göre. on yedi değişik versiyonu var.
Şimdi siz dünyanızı, aklınızı, tasavvurunuzu bu müktesebattan gelen bilgiler üzerine bina etmişsiniz. Erkek deyince Allahu Teala'nın Kur'an'da anlattığı varlık değil, rivayetler ve mealler üzerinden tarif edilen bir varlık geliyor aklınıza. Kadın deyince Allahu Teala'nın Kur'an'da anlattığı değil, ulemanın tefsirler eliyle, rivayetler eliyle bin bir şekle soktuğu anlayışlar geliyor kafanıza. Ve bu anlayışları terk etmeden meseleler eğer günümüz pratik yaşantısıyla çelişmeye başlarsa yine aynı kafayla, bakın yine aynı kafayla meseleye çözüm aranıyor. Mesele getirilip getirilip kadının yüzüne vurulacak tokatta odaklanıyor. Bütün mesele bu. Oysa aziz kardeşim, üzerinde durduğum zeminde kadın tokatlanmasa bile, bütün erkekler kadınların önünde el pençe divan durmuş olsa bile sorun devam ediyor. Çünkü sorun o tokadı vurduracak akla sahip olmaktır. Akla. O akıl değişmediği müddetçe sen aynı sonuca çıkacaksın demektir. Aynı sonuca. Bugün ister kabul edelim, ister kabul etmeyelim. En temizimizde bile o kahrolası rivayetler üzerinden oluşan o anlayışlar var. Hala o anlayışlar üzerinden hayata bakıyoruz. Hala o durulan zemin üzerinden anlamaya çalışıyoruz her şeyi. Bugün günümüz mümini bir tercihle karşı karşıyadır. Eğer ya bu tercihi yapacak ya da yapmadan ahirette gününü görecek. Nedir o tercih? Kur'an sana yeter mi yetmez mi? Ben Kur'an'dan dünyanın hukukunu elde ederim. Bütün dünyayı cennete çevirecek bir hukuk Kur'an'da var mı yok mu? Bunu söyle. Eğer sen Kur'an'ın dünyanın bütün meselelerini, bütün meseleleri değil, siyasi meselelerden ekolojik meselelere, ahlaki meselelerden toplumsal meselelere, ne kadar mesele varsa, eğer sen Kur'an'ın bunları çözmede yetersiz, görece yetersiz kaldığına inanıyorsan kardeşim mümin olmana gerek yok. Hırsızlık yapmamak için, arsızlık yapmamak için, çalmamak, çırpmamak için mümin olmaya gerek yok.
Bu tüm dünyanın kabul ettiği müşterek bir ahlaktır. Hırsızlık her yerde hırsızlıktır. Yalan her yerde yalandır. Sözünde durmamak her yerde sözünde durmamaktır kardeşim. Fakire fukaraya yardım etmek dünyanın her tarafında sevilir. Bunun için mümin olmaya gerek yok. Mümin olmaya gerek yok kardeşim. Mümin olmana gerek yok. Ben bu Kur'an'a inanmıyorum de çık git. Bu daha erkeksi bir davranış olur. Daha yiğitçe bir davranış olur. Yoksa hem bir yandan Kur'an'ın meseleleri çözemeyeceğine inanıp daha sonra Kur'an'ın güya Kur'an'ın ortaya çıkarttığı meseleleri rivayetlerin oluşturduğu zemin üzerinden çözmeye kalkışmanın adına ahmaklık denir. Ahmaklık, ahmaklık. Bunun Kur'an'la, İslam'la, imanla bir şeyle alakası yok bunun. Yok. İnsanlığa yeteceğine inanmadığınız bir kitaba niye iman ettiğinizi söylersiniz be? Neden ya? İman etmiyoruz deyiz. Çıkın gidin be arkadaş. Yetersiz kalacağına, rivayetsiz anlaşılamayacağına, ulema olmadan anlaşılamayacağına inandığınız bir kitaba niye iman edersiniz siz? Ben anlamıyorum. Neden iman edersiniz? Zaten bu şekilde baktığınız bir kitaba isteseniz bile iman edemezsiniz, güvenemezsiniz. İman güvenmek demektir, güvenmek. Eğer sizin Kur'an'la ilgili insanlığın bütün sorunlarını cennetvari bir usulle çözeceğine, çözeceğine dair bir güveniniz yoksa, böyle bir güvenci, böyle bir inancı taşımıyorsanız, alnınızı secdeden kaldırmayın. Kabe'nin içinden çıkmayın. Ağzınızdan Allah zikri hiç düşmesin. Mümin değilsiniz demek. Bu kadar basit. Bu kadar basit. bin dört yüz yıldır kadına tokat vurulsun mu vurulmasın mı tartışıyor insanlar. bin dört yüz yıldır. Kadına tokat vurulup vurulmayacağını çözemeyen bir kitaba niye iman edersiniz? Niye ikiyüzlülük yaparsınız? Bir yandan ya bu Kur'an'dan kadının dövülüp dövülmeyeceğini çıkartamayız. Ya dövün de demiş, dövmeyin de demiş, şöyle de anlarım, böyle de anlarım dediğiniz bir kitaba neyine güveniyorsunuz? Siz bana söyler misiniz? Neyine? Yani inandığınız taraf neresi onun? Onu bana söyler misiniz? Eğer siz hırsızlık yapınca ahirette cezalandırılacağıma iman ediyorum derseniz, Yahudi de inanıyor, Hristiyan da inanıyor, Budist de öyle inanıyor, Mecusi de öyle inanıyor. Ne farkınız var sizin? Sizin Kur'an'ınızın onlardan daha üstün olduğunu ortaya koyan neyiniz var elinizde?
Bugünün mümini karar verecek, karar. Ben bu Kur'an'a güveneceğim ya da güvenmeyeceğim. Bu kadar basit. Bu kadar basit.